Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Dream League Soccer'de Dream League Soccer arkadaşlar, yanlış söylemişimdir inşallah. Çark çark neyse arkadaşlar, bugün Dream League Soccer'de şöyle bir çark yaptım arkadaşlar. Bunda e, Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Juventus, Real Madrid'ler. Bunu döndüreceğiz arkadaşlar. Hangi takım çıkarsa üstten de görebiliyorsunuz takımları. Juventus, Real Madrid'i koydum öylesine, siz çaktırmayın. <laughs> Neyse. Bunlardan çıkarsa şanslıyız yani. Forvet, ilk for, ilk forvet orta sahadan gideceğiz. Forvet'te bir Real Madrid, Juventus'tan bekleriz. Neyse arkadaşlar, bunlardan çıkanları takıma koyup bir maç yapacağız arkadaşlar. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Neyse çevirelim. Bakalım. Kim? Direkt mi? Aha, Juventus. Direkt Juventus geldi arkadaşlar. Hemen biz de Juventus'tan bakalım kim var burada. Cristiano. Arkadaşlar bu Dream League Soccer, bir dakika. Bu Dream League Soccer olduğu için arkadaşlar, on dokuz olduğu için arkadaşlar. Ee, onlar arkadaşlar Ronaldo burada Juventus'ta. Şimdi alalım. Arkadaşlar direkt Juventus geldi. Nasıl bir şans acaba? İşte bu direkt forvet'e koyacağız arkadaşlar biz şimdi bunu. Bakalım alacak mıyız? üç yıldızlı birine karşı oynayacağız. Nerede Ronaldo? Cavani çıkmıştır kartlamada koy. Ronaldo'yu koydum. Şimdi arkadaşlar bir tane daha çevirelim bakalım kim çıkacak. Acaba kim çıkacak? Güzel bir çıksın. Güzel bir Beşiktaş. Şimdi öbürkü forvete kim koyabiliriz Beşiktaş'tan? Weghorst var mı? Weghorst, evet Weghorst varmış. Weghorst'u alalım hemencik. Tamam. Weghorst'u koydum. Şimdi tekrar çevirelim. Trabzon falan, Trabzon falan çıkarsa işte Trabzon'dan birini bilmiyorum. Juventus orta saha. Hiç tanımıyorum ki Juventus orta sahadan birini. Ya Juventus bilmiyorum. Neyse. Ama bir sürü Real Madrid de var ha. Dybala. Dybala'yı nasıl unuttuk biz be? Hiç tanımıyorum dedim, Dybala varmış. Bu da bu am ya. Ama nereye koyduk ki biz? Onu da bilmiyorum. Am ne lan cidden? Neyse. Am yok. Bu da V F zaten. Neyse biz bunlara bakarak. Dybala. Şuraya koyalım Dybala'yı ya. Şuraya koyalım, sırayla gidiyoruz. Fark etmiyor arkadaşlar yerlere. Ben koyarım. Trabzon çıkmaz inşallah. Yani hiç tanımıyorum.
Yine mi Beşiktaş ya? Ne tanıyım ben Raşit Ghezzal filan. Başka bilmiyorum, bir Weghorst Raşit Ghezzal olması lazım. G H. Evet, Ghezzal. Burada. Bir anda adam yıldızlarını geçtik iki dakikada. İşte Raşit Ghezzal'ı da şöyle koyalım. Şimdi tekrar açalım bakalım çarpı ne çıkacak. Real Madrid. Tamam. Tamam. Çok kişi var. Direkt şunu alalım. Luka Modric. Gel Luka Modric. Modric. Direkt Modric aldım ha. İyi, bayağı bir iyi olacak ha takım. Yeneceğiz ha bugün. Acaba ben sadece çıkarsaydım ki Juventus, Real Madrid. Neyse arkadaşlar, bir dahakine başka şeyler yapacağız. Ee, dış ülkelerden de koyarız birkaç tane. Aynen. Dış ülkelerden olacak bir dahakine de. Neyse. Şimdi arkadaşlar, eğer arkadaşlar severseniz bunu çekeriz yani. Ne çıktı? Yine Real Madrid. Isco'yu koyak ya. Bu Isco'yu koyacağım. Hangisi ya? Toni Kroos'u daha çok tanıdım ben hayatımda. Isco'ya. Helal lan. Toni Kroos. Arkadaşlar takım Real Madrid'de olacak ha full. Böyle giderse. Neyse. İki tane Real Madrid var. Hemen bağlayalım ha. Bir dakika, ben yanlış koydum. Orta saha bitti. Şimdi defans. Yandık. Hiçbirini tanımıyorum. <laughs> Kim çıkacak? Oo, Fener Alioski aklıma geldi. Direkt Fenerbahçe defans dediniz mi aklıma Alioski gelir. Ali var mı yok mu? Var mı yok mu? Alioski varmış be. Helal lan Leme. Leme bir dakika. Bir dakika. Leme. Aga be. <laughs> Arkadaşlar bir dakika, ben hemen birini bulup geleyim. Arkadaşlar birini bulduğum gibi Lemos. İnşallah vardır. Lemos. Var galiba, bu Lemos o Lemos. C B B helal lan. Bir daha Fenerbahçe çıkmaz inşallah.
Bu C B olduğu için ben buna C B koyayım hemen. Evet, hemen. Hemen siz çaktırmayın buradan buldum ya. Neyse. Hadi güzel biri çıksın. Hayır ya. <laughs> Nasıl? Yoksa ne bakacağız biz? Ha burada varmış. Çok korktum. Kaan, Hüseyin. Şu vardı Dance Will. Vardır ya, İngilizler oluyor ya. Dance. Yok lan cidden. Sanki bunlar, bunlar var ya. Hüseyin bakalım. S. Çileklerde bir var bunların şimdi. Bak yanlış yere dedim. Ben gitsem oluştursam tüm kadroları. Af şuna bas iki dakika ya. Yarım saat uğraşıyorum neyse. Şurada bakalım Trabzonspor'da şurada. Hım hım hım. Hüseyin Serkan Taha Eren Victor Hugo. Victor Hugo işte ya. Victor Hugo Larsen mi? Bu da olmazsa yani başka bir şeye bakacağım. Hangisi bunların? J, L falan diyordu da. Şu Larsen, bir tane daha Larsen var. İki Larsen var. J, S, Larsen. J, S, Larsen. Şu adamı sı- Neyse bunu Allah ya. Daha güçlü mü? Kaçtık adam aldım ben ya. yetmiş dört var hep. Neyse bir daha çıkmaz Trabzonspor'da. Attım ya Trabzonspor'a. Hadi be Beşiktaş yollama hiç. Hemen Real Madrid tabii ki de. Şu iki, en sevdiğim defans olan Ramos Ramos. Sergi bu C B'de mi lan? Defans. Bana buradan baktıracaksınız değil mi? C B olmayan hiç yok sanki. Var hani Allah belanı var hani kaçırdık ya. Sanki bulamayacağım ben. Marcelo var.
Real Madrid, Juventus bulunur yani. Onlar şu devir, şu zamanda en güçlü takımlardı yani. L B şunu şuraya koydum. Tamam, seksen ikilik adamımız oldu. Ve son iki insan, son iki bakalım arkadaşlar kim? Evet arkadaşlar bakıyoruz kim çıkacak. Kaleci inşallah. Son defans Juventus'tan çıktı. Son kaleciye bakacağız arkadaşlar. Son defans Juventus'tan çıktı. Yani R B miydi? Hiç bilmiyorum. Alexandro L B'de. R B bu. Aldım. Son bir kaleci lazım arkadaşlar bize. Sonra maça başlayacağız. Hadi bu. Biz kimi almıştık onu da unuttum ki ben şimdi. seksen üç ama burada tamam. Bunu da koydum. Son kaleci için diyoruz. Kim çıkacak acaba? Beşiktaş, Fenerbahçe hiç çekemeyeceğim. Hiç uğraşamam bunlarla. Altay Bayındır filan. Şükür. Kaleci Juventus çıktı değil mi? Juventus'un kalecisi Mattia Perin mi? Perin de severim ya. Ya. Evet arkadaşlar bakalım maçı kazanacak mıyız? Bu da karışık takım işte. Top benden başlasın. Evet arkadaşlar maça başlıyoruz. Eller ısınsın. Takım efsane oldu. Başlıyorum hemen. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal Ronaldo'ya pas. Ronaldo. Ben passız gidiyorum şu oyunda genellikle. Weghorst. Var şu videoda paslı giden diyecektim. Attı kapıldı Allah. Koş. Koş. Tamam Weghorst ver Ronaldo'ya bir pas. Ronaldo koş. Hareket market ya. Vur. Ay. Ölmedi neyse. Kim bu? Dybala. O Dybala bir orta çek. Hayır. Yapamadı. Kim lan bu Weghorst? Helal lan Weghorst. Arkadaşlar yorumlar hangi takımsınız yazmayı unutmayın. Ben Beşiktaşlıyım. Ondan Weghorst Beşiktaş'ın şeydir. Neyse. Forvetidir. Onlar helal filan. <laughs> Neyse. Taktırmayın siz. Neyse Weghorst. Git Weghorst. Weghorst Allah be. O kalkmadı lan. Ya bir pas. Oradan bir pas. Ronaldo'ya bir pas. Dybala'mış. Dybala. Allah belanı nasıl direkt tutturabiliyor bu çocuk? Oha nasıl direkt lan o. Neyse. Kim bu? Aa, en son aldığımız adam. Modric. Allah kaptı adam. Aa korner. Ben ondan atamayacağım. Mam zor. Ronaldo mu kullanıyor korneri? Okey. Ronaldo'da hiç korner kullanmadım şu oyunda.
Nasıl da kurtardı ama tüm. Yine bir korner. Dybala kullansın bu sefer. Vuramadı kafayı kardeşim kendisi. Nerede bu Dybala? Gel kullan lan. Neyse evet kullanacak. Arkadaşlar zaman kısa olursa bir tane daha çarkıfelek yaparım yani. Sıkıntı yapmayın siz. Hemen videoyu durdur iki dakikalık iş ya. Arkadaşlar ama ben bu video kısa sürecek bayağı bir. Çünkü bir, şu maç birazdan biter ve benim gol atmam lazım. Allah'ım ya o kadar defans yaptım seni Marcelo. Ondan sonra ben giderim artık, yapacak bir şey yok. Ay. Ne yapıyorsun hocam sen? Bu da Beşiktaş'ta. Raşit Ghezzal. Helal lan Ghezzal. Raşit Ghezzal. Raşit işte. Raşit. otuz bir numara lan o. <laughs> Neyse. Neyse. Weghorst aldı o topu. Weghorst. Helal Weghorst. At Ronaldo'ya bir pas. Git Ronaldo. Ronaldo git Ronaldo. Ronaldo bir tane voley. Vur Ronaldo. Sü iki sıfır. Evet. Bayağı bir güçlü oldu bu takım ya. iki sıfır yaptık. Neyse. Kale direğinden dışarı. Dışarı deme. Neyse. Oyun niye kasıyor hiçbir fikrim yok. Evet bu kim? Dybala. Dybala. Dybala'dan Ronaldo'ya bir pas. Oradan Weghorst. Weghorst. Hadi bir gol senden Weghorst. Weghorst passız gidiyor. Passız git. Vur bir tane. Gol. üç sıfır. Horse, Weghorst, Wout, Weghorst. Herhalde ben bunun Wout olduğunu bilmiyordum da neyse çaktırmayın siz gül. Neyse. Dakika on dört yani kırk bir gol üç. Neyse. Ne bekliyorsun kardeş? Ah. Ömer Larsen o kadar Trabzonlu Larsen ilk yarı evet bitti. Oyuncular yoruldu bizim. Ben yedek almayı unuttum. Aa, neyse. Ronaldo doğru lan, yedeksiz ne yapacağız?
Yandık oğlum biz. Ronaldo yorma lan çok. Bu adam yüzlük değil. Benim yüzlük bir takım vardı arkadaşlar. Hiç yorulmuyor da biz burada ne yapacağız şimdi? Para da yok ya. Çaktırmayın ya. Kim bu? E Horse! İkinci gol olacaktı. Maç adamı olacaktı. Onun kaç golü var bu arada? Adam ya herkesin bir tane. İki Beşiktaş bir Juventus be. Helal lan size. Helal lan size. Yani Juventus bu arada gidiyor. Pas mı istedim? Tamam okey. Nasıl girmedi lan o? Ne yapayım, bu ne bu ne? Aha, adam oyuncu değiştirmeye başladı. Şurada bir işaret çıkacak. Oyuncu değiştir. Yandık yani ya. Oyuncular telef. Telef olmuştur hepsi. Aha hepsi telef. Adam topa bir kere dokundu. Adam şeyine bak ya. Neyse. Çok yormuyor yani. Bir Ronaldo olsun. Ronaldo doksan birlik en azından. Ona çok bir şey olmaz. Ve koş, çok koşma sen. Kızıl sahalarda. Yeşil sahalarda. Ne kızılı ya. Ya nasıl tuttu onu ya? Neyse. Öyle bir orta. Mükemmel bir orta. Neyse. Çok mükemmel bir orta cidden. Vur. Aa, nasıl olsa. Gir gir gir. Aha, orada kaldı top. Ay, o girseydi yani. Dakika on altı. Neyse bayağı bir sürdü ha bu maç. Ben sürmeyecek diye ikinci çeker miyim diyordum da. Neyse sürdü bayağı bir. Neyse. Dakika on yedi. Bu da yirmi dakika olacak ha. Çok içimde kaldı. yirmi dakika olacak. Koş sen toplan daha hızlısın. Sen elektrikli. Dünya en yavaş adamısın ha. Ben olsam koşarım orada. <laughs> Ulan şuraya beş saatte yetişir zaten ya. Neyse. Ee, tamam. Close, cross, close. <laughs> Kim bu? Şu. Bu şu. Bunlar da şu. Allah belanı kaptırdı. Neyse. Ve koş, koşmasın. Ve koş. Yavaş koş ya. Yavaş koş. Ben sizi değiştirecek adam da almadım zaten ya. Tam bu adama gelmesine sapladım ha. Yok. İyi hesaplamamışım. Oğlum o kadar uğraştım lan seni almak için lan sen. O kadar takımlara falan girdim lan. Senden bir gol beklerim. Olmadı.
Evet, Marcelo o kadar aldık. Neyse arkadaşlar. Aha, Lemos'muş lan bu. Lemos, seninle de uğraştık ha bayağı be. Unutma. Şöyle bir havadan bir pas. Ronaldo. Kim bu? Kim, kime etti bu adamı? Kime etti bu adamı? Maçından, maçın adamı Ronaldo olacak. Ama Cristiano. Hazır değil yani, yanlış anlamayın. Ne diyorum ben ya? Kafa yedim ha. Se. Tuttum adamı. Kroos'tan ve Horst. Dakika doksan. Dakika doksan. İş Allah. Allah Allah. Allah Allah. Nasıl atamadık biz onu? Ah, hayır. Neyse. dört sıfır. Evet arkadaşlar, yendik. Hem dört sıfır. Bu da maçın adamı. Zafer. Şu an atacaktım iki gol. Acaba kim olacak? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki şeyde ee, bir dahaki çark videosunda yirmi dakika oldu video. Neyse arkadaşlar, hepinize şey, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.